Merhaba sevgili arkadaşlar. Bilgisayar dersimiz çok güzel bir derstir. Ama Resul hocamız bu dersi katletmektedir.
Biraz
Bir derste hiç bize oyun oynattırmamaktadır. Bir sürü bize şeyler gösteriyor. <clears throat> Ya bilmiyorum saçma mı değil mi, neye faydası var. İşte öyle şeyler gösteriyor. Oyun oynamamıza az vakit bırakıyor.
Saygılar sevgiler.
Adım Furkan Keleş. Herkese selam.
İyi günler arkadaşlar. Bilgisayar dersi çok güzel bir ders. Hoca oynarsa daha iyi olur ama PowerPoint'ten bıktık. Flash gelsin. Flash istiyorum. Saygılar sevgiler. Ananı.
Ben az biliyor Türkçe, no problem ve Galatasaray şampiyon.
Merhaba, ben Fatih Keleş. Bilgisayar dersini çok seviyorum. Bence Word'ü baştan öğrenelim. PowerPoint de çok güzel. Oyun oynamaya gerek yok. Bilgisayar dersi derstir. Öğrenmek lazım.
Ben Ufuk Aktaş. Buradan bilgisayar hocamız Resul Güç'e sesleniyorum. Kendisi kontrolsüz güç değil ama biraz da öyle. Hep bize PowerPoint ve Word yaptırıyor. Biraz da oyun oynatsa. Oyun oynatmak lazım.
Ben okuldaki bir bilgisayar derslerinden şikayetçiyim. 2 ders 2 saat yerine 4 saat olsa daha güzel olur. PowerPoint yerine Counter Strike öğrensek daha makbule geçer bizim için. Ben az biliyor Türkçe, no problem Galatasaray şampiyon.
Fatih Cebeci, bilgisayar derslerinden bahsedeceğim. 4 aydır PowerPoint işliyoruz. Biraz daha fazla oyun oynasak daha iyi olur. Bilgisayarlar biraz kötü ama değiştirirse daha iyi olur.
Stop!
My name is Hamza. Trabzonluyum. 14 yaşındayım. 90-70-90 vücut ölçülerim var. Aynı zamanda Resul Hoca'dan bahsedeceğim. <laughs> Resul Hoca Kürdün tekidir. Ama bilgisayarlar bir işe yaramaz. <laughs> PowerPoint adamla kavga ediyor. PowerPoint de bir işe yaramaz. 3 yıldır oyuna hasret kaldık. Ne biçim lan bu okul? Ne biçim lan? Ondan bu okul lan?
Valla bilgisayar kulübünde sadece oyun oynuyoruz gerçi ama şu an bir bilgisayar fuarı gibi bir etkinlik var. Ona hazırlanıyoruz. Güzel, güzel kulüp.
Ben Alper, Resul Hoca hakkında konuşacağım. Resul Hoca 4 aydır aynı konuları işliyor. Canıma tak etti artık. Bunu burada dile getirmek istiyorum. Ya bir de hangi kanal abi yok? Tam göremiyorum bunu. Ya Resul Hoca'yı atın şu okuldan ya lütfen ya. Canıma tak etti ya. Kapat şu kafanı, kapat. Kapat.
Ben biraz sözü bırakacağım. Bilgisayar dersi okulumuzdaki en derslerden bir tanesi çünkü moralimizi yerine getiriyor. Ama tabii biraz da PowerPoint, Excel, Word vesaire gibi programları atarsanız seviniriz Resul Hocam. Size buradan Resul Hoca'ya sesleniyorum. Şöyle Counter, ne bileyim Half-Life, Grand Theft Auto gibi oyunlar oynatırsanız seviniriz.
Ben kimya öğretmeni İbrahim Özkaya. Özel Gaye Lisesi'nde 9. sınıflara derse giriyorum. 4 tane 9. sınıfımız var. Tabii ilk sınıfımız 9A sınıfı. 20 öğrenciden oluşan 9A sınıfı bir kişinin ayrılmasıyla sene başında 21'den sayısı 20'ye düştü. Çok zevkle ders işlediğimiz bir sınıf. Çok zeki, pratik zekalı güzel çocuklar var. Tabii bunun yanında çok tembel çocuklar da var. Yani hiç dersin yanından geçmeyen, dersle alakası olmayan, sınıfa gezmeye gelen, turistik seyahate gelen birkaç öğrencimiz var. Maalesef var. Bir türlü bu öğrencileri çok motive edemediğimizi farkındayım. İnşallah sene sonuna kadar bu öğrencilerimizi de motive edeceğimizi düşünüyorum. 9A sınıfı aynı zamanda gezmeyi seven öğrencilerin olduğu da bir sınıf. Muhabbeti bol olan bir sınıf, arkadaşlığı güçlü olan bir sınıf. Hoşuma giden şeyler bu tür şeyler benim. Yani o sınıfa girince böyle insan kendini işte espri yapmaktan alamıyor. Ne bileyim, kendimi stand-upçı hissetmeye başlıyorum o sınıfa girince. Dersle beraber espriyle karışık kimya derslerimizi işliyoruz. Umarım öğrencilerimiz memnundur. Ben genel olarak 9A sınıfından memnunum. İnşallah bu öğrencilerle hep beraber lise 3'ten mezun oluncaya kadar beraber olacağımızı umuyorum. Selamlar, saygılarımı sunuyorum. İyi günler.
Güç bilgisayar öğretmeniyim. Malatyalıyım. 9A sınıfını 8-9 aydan beri tanıyoruz. Zaten buraya geldiklerinden beri. 9A ile bilgisayar derslerinde haftada işte 2 saat bilgisayar dersleri var. Bilgisayar derslerinde görebiliyoruz bunları. Bilgisayara karşı merakları bayağı bir iyi. Ancak merakları tabii oyundan dolayı oluyor. Oyunlara karşı merak olduğu için ne yapıyor? Bilgisayara karşı da merakları var.
Bu da yan etkileri de var oyunların, faydaları da var. Faydaları, bilgisayar oyun oynarken ne yapıyorlar? Kullanımını, bazı kısa yol tuşlarını, ondan sonra oyun CD kurmayı, yani program kurmayı, uninstall etmeyi gibi tür şeyler öğreniyorlar. Zararları da oyuna alıştıkları için oyun dışında başka bir şey açamıyorlar. Ne yapıyor? Bulaşıcı bir hastalık gibi sürekli oyunlar bilgisayar açar açmaz hemen oyuna giriyorlar ve dolayısıyla ne yapıyor? Zamanının büyük bir çoğunluğunu boşu boşuna harcamış oluyorlar. Evet. Tamam, stop.
Ben 9A sınıfının matematik öğretmeni Erol Sağlam. 9A sınıfı her sınıfımız gibi okulumuzun çalışkan, terbiyeli, dersi güzel bir şekilde dinleyen öğrencilerimizden oluşan bir sınıf. Bazen tabii ufak tefek yaramazlıklar oluyor ama bu her öğrenci ve her sınıfta olduğu gibi bunu hoşgörüyle karşılıyoruz. Bu kadarcık olması da normaldir. Genel olarak dersleri iyi. Matematikte güzel, hareketli, canlı, istekli bir şekilde dersi işliyoruz. Bazen canları sıkıldığında ise dersin dışındaki konularla ilgili de görüşlerimizi karşılıklı olarak alıp veriyoruz. Şu an için kendilerinden herhangi bir şikayetimiz yok. Memnunuz. Güzel bir dönem geçirdik. Güzel bir yıl geçirdik. Son 2 haftamız kaldı. İnşallah bu son 2 haftada güzel çalışırlar derslerini. Zayıf olan öğrencilerimiz kurtarır. Biz de dönem sonunda bütün öğrencilerimizi en iyi notlarla geçmiş olarak görürüz. Her öğretmen, her öğrencinin zayıf alması öğrenciyi üzdüğü gibi bizi de üzüyor. Ama ne yapalım ki? Hayatın gerçekleri. Yani hayatta üzülür de, sevinilir de, hayatın artıları vardır, eksileri vardır. Hep artı olmadığı gibi hep eksi de olmaz. Ama inşallah artıları eksilerinden fazla olacaktır bu sınıftaki öğrencilerimizin. Musa öğrencimiz de bizim başarılı öğrencilerimizden, sevdiğimiz öğrencilerimizden. İnşallah onun da matematikten 4-5 aldığı günleri göreceğiz. Ben buna inanıyorum. İnşallah son yazılıda güzel bir not alarak sezonu tamamlarlar. Dileğimiz, temennimiz bu. Ayrıca bu görüşmeyi de bana ayırdıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. CD'lerinde bu güzel dönem ödevlerinde bilgisayar öğretmenlerinin verdiği ödevde bana da yer verdiği için ayrıca Musa'ya teşekkür ediyorum.
Böler, sınıf öğretmeniyim 9A sınıfının. Ders olarak Çok parlak olmasa da fena değil aslında dersleri. Ahlaken çok beğendiğim çocuklar var. Birkaç tanesi hariç, birkaç yaramazlık hariç. Hepsi de çok iyi çocuklar aslında. Hepsini de çok seviyorum. Hepsinden gözlerinden öpüyorum. Cidden geleceğimizi bu insanlara teslim edeceğiz. Ve bunlardan biz çok şeyler bekliyoruz. Benim çok umudum var bu arkadaşlar hakkında. Ümitlerimiz boşa değil tabii ki. Onun için çabalıyoruz zaten. Çalışmamız, gayretimiz, bütün her şeyimiz bunlar için. Herkese teşekkür ediyorum. Bütün öğrencilerimin gözlerinden öpüyorum.
9 ayla alakalı söyleyeceğim en önemli şey sınıfınızda tam olarak sorumluluk şuurunun dağılmaması. Yani öğrenci kardeşlerimize bir görev, bir vazife verdiğimiz zaman dönüp de arkamızı maalesef gidemiyoruz. Yani mutlaka onu çok yakından takip etmemiz lazım. Bu yönümüzü biraz geliştirmemiz lazım 9A olarak. Birkaç öğrenci var bu yönünü geliştirmiş. Bizim dersimizle alakalı en önemli şey bir, gerek disiplin açısından, gerek diğer derslere zemin hazırlama açısından bu şuurun, vazife şuurunun çok iyi oluşturulması lazım. Yani öğrenci arkadaşlarımız bu yönde kendilerini geliştirse, verilen görevi yakından takip etseler ve hocalarıyla bu yönde alakalı fikir alışverişinde bulunsalar. Yani bu vazife şuurunu kazanmak bir anda olmayabilir, tamamdır, ama mutlaka hocalarına danışarak bu yönlerini geliştirmeleri lazım. 9 ayla alakalı söyleyeceğim şey bu kadar.
Teşekkürler.
Şimdi.